Karşınızdayız. Siyah beyazlar Arsenal'ın yıldızı Leandro Trossard için ilk teması kurdu. Beşiktaş futbolcunun şartlarını araştırıyor. Transfer süreci merak konusu. Beşiktaş futbolcunun şartlarını sordu. Transfer süreci merak konusu. Beşiktaş yönetimi İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal'da forma giyen Belçikalı Trossard için girişimde bulundu. Siyah beyazlar oyuncunun transfer edilme ihtimalini öğrenmek amacıyla ilk temasları kurdu. Beşiktaş 29 yaşındaki futbolcunun mali şartlarını ve kulübün beklentilerini sormak üzere resmi kanallar tarafından bilgi talep etti. Bu görüşmede futbolcunun bonservis bedeli ve yıllık maaş beklentisi gündeme geldi. Yönetim Trossard'ın takıma katılması halinde hücum hattına büyük güç katabileceği görüşünde, ancak Arsenal'ın oyuncuyu bırakıp bırakmayacağı ve finansal koşulların uygunluğu sürecin seyrini belirleyebilir. Geçen sezon Arsenal'da zaman zaman forma şansı bulan Trossard'ın geleceği konusunda net bir tablo yok. Beşiktaş'ın bu hamlesi transfer döneminde